Bir kıvılcımdı içimde, şimdi ateşim benim. Kendimden kaçarken kendimi buldum yeniden. Ne hoş. Bir toz zerresiydim rüzgarda, kimin uğrunda? Karanlıkla konuştum sabah. Bir adım attım, dünya döndü. Ben döndüm içimle yüz yüze. Peki bu ne şimdi? Damarımda ritim var, kalbim boş gibi. Korkularım nota, hepsi ses gibi. Bir damlaydım, şimdi denizim. Ne oldu? Yandım, büyüdüm, hala yanarım. Küllerimden doğdum, kendime inandım, kimseye borcum yok. Ne oldu? Zincirlerim pas tuttu, kırdım. Şimdi yalnızım, gözlerimde gelecek parladı. Yalan çok, ben sustum ama sağlam. Kelimem ağır, düşen kalkamaz ardımdan. Ne oldu? Sessizlik bile ritimle akar, ben sustum, o konuştu. Köksüzdüm, şimdi gövdeyim. Ne, ne oldu? İçimde gökyüzü büyüdü. Bir damlaydım, şimdi denizim. Ne oldu? Şimdi gerçek ateşim daim, her düşüş bir adım bana. Kendimle savaştım, kazandım, anla. Yeah, yeah. Artık gölge değilim, ışığım ben. Bir evren sustu. Ben şimdi dönemedi. Ne oldu?